Evet, Gamze Benzer'le Astroloji kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz, dostlarımız. Evet, bomba gibi başladık. Boğa burcundaki sürprizi Uranüsyen Dolunay'dan bahsettik. Ve şimdi tabii ki Merkür Retrosu'na değineceğiz. yirmi altı Kasım'da Merkür Retrosu geliyor. Ekibime teşekkür etmek istiyorum. Yapım firmam Test yediye. Şeniz Gencer, make-upçım, saç tasarım Savaş Esen ve bu team Şaziye Butik. Hepsine teşekkür ediyorum ve tabii ki mekanımız için Kafe Puf Uğur Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum burada. Evet, Merkür Retrosu Yay burcunda devam edecek. Yay burcunda gerileyecek. altı dereceye kadar gerileyecek, geri gidecek. Şu süreçte bir aydır, üç haftadır böyle yaşadığımız konuları, süreçleri tekrar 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 konuşacağız, tartışacağız. Burada bir takım tartışmalar var. Neden var? Şimdi Merkür Yay burcunda düşük zaten çalışıyor. Yani çok da rahat olmadığı bir yerde. Çünkü neden? Merkür aslında İkizler ve Başak Burcu'nun yönetici gezegeni. Ve burada da karşıt burcu İkizler, İkizlerin yönetici gezegeni olduğu için ne oluyor? Tabii karşıtı yay da düşük çalışıyor. Burada biraz retronun da işe nifak sokmasıyla beraber öncelikli olarak zaten Merkür ne? İletişim, ulaşım, ondan sonra yakın çevre ilişkileri. Burada bize pürüzler çıkarıyor. Burada bize yaramazlık yapıyor Merkür. Merkür yılda üç dört kez geri gidiyor. Ve bu süreçlerde bize diyor ki yeni bir şeyin kararını veremezsin. Yeni bir şeye başlayamazsın. Şu an bir başlangıç yapamazsın. Çünkü senin eskiden bıraktığın konuları öncelikle tamamlaman gerekiyor diyor burada. Yani senin üstünü örttüğün, kapattığın bir şeyler var. Sen ilk önce diyor onları hallet, tamamla diyor bize. O yüzden de şu özellikle üç dört haftalık süreçte yakın çevre ilişkileri, kardeşler, işte ne var bunun içerisinde? Yakın arkadaşlıklar, komşular, kuzenler ve akrabalık ilişkileri. Özellikle birincil akrabalarla olan ilişkilerin içerisine nifak giriyor. Şimdi burada bir çatışma var, burada bir sürtüşme var, e, kalp kırma var. Ondan sonra herkes dökülüyor. İşte bir takım entrikalar, gizlilikler, ondan sonra saklı gizli durum, durumlar varsa eğer saklanan, gizlenen durumlar, özellikle yalan, hani kandırma, dolandırılma, aldatma, e, aldanma enerjisi, bunlar açığa çıkıyor. Biz kim ne yapmış onları görüyoruz bir. Görüyoruz ve tabii ki söylenmeye ve sövmeye başlıyoruz burada. Bundan ötürü dil yaraları oluşacak. İlişkiler aynen yay gibi geriliyor. Yay gibi geriliyor. Ok yaydan çıkıyor kısacası. Yanlış anlaşılmalar, dedikodular, iftiralar, gizlilikler ilişkilerde koparıcı etki yaratıyor. Patavatsızlık var biliyorsunuz yayın gölgesinde. Patavatsızlıklar da çok güzel kalp kırıyor, ilişkileri kırıyor. Evet, burada biraz daha algımız düşük. Odaklanma sorunumuz var. Konsantrasyon olamama, fikirlerimizin havada uçuşması, havada kalması gibi durumlar ortaya çıkacaktır. Unutkanlıklar da olabilir. Şimdi burada daha çok ne gözlemliyoruz? Eski konulara gidiyoruz. Geçmiş konuları, geçmiş sayfaları açıyoruz tekrardan. Geçmiş arkadaşlıklar, geçmiş ilişkiler, görüştüğümüz kişilerle karşılaşmalar, onlarla haberleşmeler, onlarla iletişim tekrardan olabilir. Eski şarkılar böyle önümüze çıkabilir. Eski filmleri izlemek isteyebiliriz. Böyle biraz daha eskiye doğru aklımız, zihnimiz kayacak. Eskileri yad edeceğiz. Unutkanlıklara dikkat, işte verilen sözlerin tutulmaması, bu sözlerin tutulmamasıyla beraber boş vaatlere kanma, aldanma, sözlü karma işleme, yine bunlar da canımızı biraz sıkacak. Biz tabii ki yayın o iyimser enerjisini kaybetmemeliyiz. Yani olan her şeyde aslında fark etmemiz gereken bir şey var. Yay burcunda ne var? Büyük bir hayat tecrübesi var aslında, deneyim var. Biz diyeceğiz ki bu da deneyim oldu bana. Bu ilişkilerde de ben bunu öğrendim. Artık bunu konuşmayacağım. Artık bunu yapmayacağım. Bundan dersimi aldım dediğimiz bir zaman dilimi. Ne zamana kadar? İşte yaklaşık Merkür on beşine kadar, on beş Aralık'a kadar retrosuyla bizi etkileyecek. altı derecede tekrar ileri hareketine devam edecek ve bozulan ilişkileri, üç haftalık ilişkileri tekrar tekrar onarmaya doğru bakacağız. Ya da bununla biz ne yapabiliriz artık? Ne gibi ders aldık? Nasıl bir yön çizmemiz gerekiyor? Nasıl bir hedef belirlememiz gerekiyor? Bunu belirleyeceğiz. Karar alma zamanı değil. Yine aslında bir anlaşma, sözleşme yapmak için işte ticari bir anlaşma, sözleşme olabilir. Yine bir takım taşınmalar var, işte nakliye ile ilgili problemler var, ulaşım problemi var, iletişim problemi var, haberleşmeyle ilgili problem var, yolculuklarda aksaklıklar var, valiz unutmalar var, valiz karıştırmalar var ya da işte maillerin yanlış bir adrese gitmesi, kargoların yanlış bir adrese gitmesi ya da gizli saklı yazıştığınız bir şeyin direkt kişiye gitmesi ya da kişinin bunu duyması. Bunlar hep Merkür'ün gölge tarafında var. Bilgi karışıklığı var kısacası. Din, din adamları, inançlarla ilgili, yine tarikatlarla ilgili bir gündem var. Bunların gölge yanıyla ilgili bir gündem var. Eğitim öğretim konularında bilgiyi yayma ve hazmetme konusunda, sindirme konusunda biraz aksaklıklar var. Yorucu bir dönem olabilir. Kendilerini belki eğitime vermekte zorluk çekebilirler. Ya da eğitim aldıkları kişiler, üstler yine hocaları sorguladıkları ya da onlarla bir takım iletişimde problemler yaşadıkları bir dönem olabilir.
Kendi gelişimimize oldukça zaman harcayalım. Kendi gelişimimizde aslında, yani zihnimize ne iyi gelmiyor, fikrimize ne iyi gelmiyor, hangi fikirlerimiz bizi yanlış yola yönlendiriyor ya da ha, zihnimizdeki hangi durum bizi karıştırıyor, aşağı çekiyor. Bunları fark edelim, bunları dönüştürmeye bakalım. Bir kitaba başladığınız zaman odaklanma problemleri olabilir. Eğitimde odaklanma problemi olabilir. Bitiremezsiniz, sonunu getiremezsiniz. Ya da spora başlayacağım diyorsunuz, başlarsınız yarım kalır. O yüzden Merkür Retrosu'ndan önce bunları halledin, gölgeye girmeden önce, ya da halledemediyseniz Merkür Retrosu'ndan sonra karar alma sürecine on beşinden sonra, on beş Aralık'tan sonra geçin. Evet, yeni bir şeyler başlatmak için asla uygun değil dedik. Seyahatlerde ve yolculuklarda dikkat edeceğiz dedik. Ee, ya o seyahat olmadıysa olmayacaktır. Yani belki bir kaza yaşayacağız. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Spor yapanlar, sporla ilgilenenler ufak tefek kazalar, gene eklemler, kas, iskelet sistemi problemleri ya da işte kırılmalar, kemik kırılmaları gibi durumlara dikkat etsinler. Ağır spor yapmasınlar. Doğada belki spor yapmak istiyorsunuz. Doğa yürüyüş yapıyorsunuz, doğada bulunmak istiyorsunuz. Yine bir takım olumsuzluklar olabilir. Ona da dikkat edin. Trafikte olabilir. Algı düşük olacak. Kazalar özellikle çok yaşanabilir bu dönem. Yine elektrik, elektronikle ilgili problemler, hani arabanın da olabilir böyle bir takım problemleri. Telefonla konuşuyorken, telefonla uğraşıyorken kazalar olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Akademik kariyer, yüksek öğrenim gibi alanlarda mücadele etme dönemi. Hukuksal karışıklıkların olabileceği bir dönem. Yurt dışı bağlantılı konular ya da yurt dışından bir ilişkimiz var. Yabancı kültürlerle bir gezi planımız var. Yine yabancılarla iş yapıyoruz. Burada da bir takım sıkıntılar, pürüzler ortaya çıkacaktır. Zorluklar var, kısıtlanmalar var. Macera perestlikten başımız ağrıyabilir. Gezginlik ve keşifçilikten yine başımız ağrıyabilir. Yeni tanıdığımız ortamlar, yeni birilerini hayatımıza aldıysak, yeni kişilerle berabersek onlardan da böyle gerçekler, gerçek yüzleri böyle maskeler hop düşebilir ortaya. Daha çok eskilerle, eskilerle tamamlanmalar var. Psikoloji, felsefe gibi alanlara yönelmek, gene yabancı dille ilgilenmek, dili geliştirmek, astroloji ve şifa gibi alanlardan destek almak için, güzel danışmanlık almak için güzel bir dönem. Mesela dil eğitimine başlayacaksınız. Hayır. Daha çok kişisel gelişim kitapları, eğitimleri, böyle bir karar aldıysanız bir an önce başlayın. Bunları devam ettirin, okuyun, kendinizi geliştirmeye bakın. Medya gazetecilik alanları, yine sosyal mecralar, dijital platformlar, turizm, uluslararası konular, dış ticaret, ihracat, ithalat gibi konularla ilgili de bir takım karmaşalar gözlemleyeceğiz. Uluslararası hukuk.
Yani buralarda da bir takım yine engellenmeler var. Yok değil. Bu sektörde, bu iş alanlarında bulunuyorsanız. Sporcularla ilgili sansasyonel haberler gündeme düşecek. Yani malum kişi Icardi konuşuyoruz zaten aslına bakarsak. Burada da onların hukuksal anlamda çekişmeleri, bir takım durumlar ortaya çıkacaktır. Çünkü bakıyorum merkez bayağı bir o gündemdeki o konuya kilitlenmiş durumda. Tabii burada bir karma da işli, işliyor. Neden işliyor? Çünkü sana yapılmasını istemediğin bir şeyi asla başkasına yapmayacaksın. Çünkü bir şekilde yaparsan sınanıyorsun. O sınav geliyor, seni bir gün muhakkak buluyor. O yüzden biz bazı haberlere böyle yükseliyoruz ülke olarak falan ya da bazı kişileri çok koruyoruz, kolluyoruz falan ama bunun altında çok şeyler var. Kendine nasıl davranılmasını istiyorsan o şekilde davran. Icardi de bir aslında bir karma dönemi bence yaşıyor evliliğiyle ilgili. Evet, sporcularla ilgili haberler özellikle düşecek. Din adamlarıyla ilgili haberler düşecek. Politikacılarla ilgili gene bir takım durumlar ortaya çıkacak. İnanç yerleri aslında savaş, yani gene biliyorsunuz savaşla ilgili de bir takım e, durumlar, bir takım durulmalar belki şimdilik gözlemleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Sinirsel gerginliklerden uzak durun. Kemiklerle ilgili kırılmaları söylemiştim. Biraz da kalça baldır bölgesi, bunlarla ilgili siyatik bel bölgesiyle ilgili hassasiyetler ortaya çıkacaktır. İlahi bilgilerden rehberliklere açık olun. Olumlu veya olumsuz farkındalıklar muhakkak size bir uyarı niteliğinde. Bak burada bunu görmedin, bak burada bunu anlamadın, bak burada bunu tanımadın, bak burada bunu fark etmedin gibi durumlar olacak. Yani belki kaza geçireceksiniz, o seyahate gitmeniz engelleniyor. Belki biriyle aranız bozuluyor. Belki size daha sonra daha kötü bir şey yapacakken bu aslında sistem tarafından engelleniyor. O yüzden olanı olmayanı kabul edin ve yayın o enerjisi var ya, Pollyanna enerjisi, yani iyimserliğinizi koruyun ve her şerde bir hayır olduğunu lütfen idrak edin. Merkür Retrosu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Teşekkürler. Bir sonraki videomuz Mars Retrosu'yla karşınızda olacağız. Takipte kalın.